Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta bir e, challenge yapacağız. O da görünmez Crosshair'la bir challenge yapacağız. Crosshair'ımız görünmez olacak ve bakalım neler yaşayacağız, ben de bilmiyorum. Hemen Crosshair'ımızı ayarlayalım hatta. Şimdi nişangah. Şunu hemen bunu ben yok edeyim. Bir saniye. Şunları mesela kapatalım. Evet, bir dakika. Ee, neredeydi bana? Bir saniye, biraz fazla şey. Şunu kapatalım. Diyelim ve direkt hazır zaten. Gördüğünüz gibi görünmez bir crosshair. Bakalım. Birkaç el atalım. Pek sanmıyorum çok bir şey yapabileceğimi. O yüzden zaten e, görün normal şekilde de pek iyi oynayamıyorum. Ne? E, bakacağız.
Karşılaşma bulundu.
Olmuş karşılaşmamıza bakalım hangi el? Map. Aha, en sevdiğim map, çok güzel. Bu güzel oldu. Hemen kim gidebilir? Şimdi bin de hangisini seçebiliriz? Şunları bir kapat. Allah. Ben kendi sesimi kapatıyormuşum. Böyle bir kapatalım. Rahatsız etmesinler. Ee, ne alacağım <laughs> ya valla. İsmail İso mu alsam?
Eğitim bitti.
Alalım.
Hadi.
Bir saniye. Evet, şimdi göremiyoruz. Allah'ım nasıl olacak? İnşallah. Zor bekliyorum ama düşündüğümden daha da mı zor olacak acaba? Ben de bilmiyorum. Rakip de fena değil. Bekliyoruz.
Şimdi videoyu değil mi? Çok uzun sürede girer. Çok hızlı giriyordu. Şu aralar özellikle. Ama şimdi videodayım. Sağ olsun iki saat açılmaz kendisi.
Bu yerin acısını hissedebiliyorum.
Gidelim. Bir saniye.
Kurtarılmayı bekliyor.
Şunları da kapatayım da. Ne olur ne olmaz. Sinyaller kalsın. Crosshair'ı. Aman harbi hiçbir şey görünmüyor. Allah, vallahi nasıl olacak bilmiyorum. Bir de varsayılan Crosshair'a yaptım. Yani hiçbir oynama yapmadım başka. Sadece yok ettim Crosshair'ı. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Hiç adam vuramayacağız kesin de. Hadi hayırlısı.
Odaklanıyorum. Mermileri durduruyorum.
A'da düşman var.
Hı, gelmedi.
Gizlice bakmak yok.
Saklanma. Bizimkiler galiba. Şu kalkanını çektiğimde de birini hemen görsem olmayacak ha. Adamlar kuruyor ki.
Spike yerleştirildi.
Hayda. Nasıl adam vuracağım? Lan oyun kastı.
Dengesizleştiriyorum.
Dolduruyorum.
Aha vurdum lan.
Zayıflatıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha, göremiyorum ya ama vur.
Dıkşın dıkşın.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Bir de alır mı?
Birazdan sizdeyim.
Yok gitti ya. Tam yüz yüze geldiklerinde geldiklerinde bakmıyorum.
Karşıdaki Phoenix kendini ölümsüz zannediyor. Ona ölümlü olduğunu hatırlatma vakti geldi.
Hmm. Hmm.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Para yetmiyor ki. Ya her şey niye yetmiyor? Alacaktım da güçler de önemli yani. Ya ben nerede dursam şurada durayım.
Hedefi bul.
Sis atıyorum. İyileştiriyorum.
Teşekkürler kardeşim.
Lan.
Spike yerleştirildi.
Ama Odin çekmiş ya. Oğlum anca Odin çek ha. Anca Odin.
İleriyi tarıyorum.
Bir, ulan zaten I S O kalkanla güçlü. Bir de Odin yakışıyor mu lan? Bugün de hep böyle ha. Her I S O'da Odin görüyorum. Her I S O'da. E, e bütün millet Odin çekiyor o zaman. Odin'in fiyatını daha çok arttıracaklar diyorlar ama inşallah arttırırlar.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Millet sürekli Odin çekiyor ya. Maçıma denk gelenler ya da öyle diyeyim. Sabahtan beri oynuyorum. Her her I S O'da neredeyse Odin gördüm ya. Yani tabii o da bir silah ama her neredeyse her I S O'ya
Aysolarına bizi ayırma fırsatı vermeyin. Sis atıyor.
Odin'i çekiyordu yani.
Hedefi
Ha, yok bunların A geleceği yok ha. Şimdi biz A'ya eyiz, bunlar A gelir kesin. Duydum ya. Neredesiniz lan?
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Dolduruyorum.
Oo, biz gelene kadar adamlar temizlemiş bile.
Spike ortada.
Hı. Lan nerede? Aha şuraya al. Lan göremiyorum. Al.
Ultim hazır.
Lan göremiyorum.
İnsan her gün for... Ha.
Bu yarının son turu.
Dürbün açınca biraz daha görünür gibi ama bilmiyorum.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bir şey isteyen var mı?
Yok, eyvallah.
Teçhizat lazım. Sağ ol. Bir ihtiyacı olan var mı?
Ha, Sage.
Fazla param var, haberiniz olsun.
<laughs> Önce davrandı.
Hayır.
Bana güvenin. İşaretimle. Buraya bakıyorum.
Görüş sağlıyorum.
Odaklanın. Siper oluşturuyorum.
Var var, biri var.
Şimdi baş başayız.
Hadi bakalım I S O'ya I S O. Kim alır?
Sandınız. Yük kalmadı ki.
I S O olmadan çok zormuş ya.
Nesiz oynayanlar da helal olsun yani. Zor bayağı.
Spike C'de düştü.
İki aldım. İki almışım.
Spike yerleştirildi.
C'de düşman görüldü.
Adamlar
Ayakta kalan son oyuncu.
Gitti ya.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler. Uyu kardeşim.
Arkadaşlar bu I S O'nun e, Q gücünde Q gücünü denk getirdiğinde ne işe yaradığını bilen var mı?
Taraf değiştiriliyor.
Bilen varsa yorumlara yazabilir mi?
Buradan Hogu yemeye gidiyoruz değil mi Sage? Ben ısmarlıyorum.
Ben hiçbir şey an yani ben
Teçhizat lazım.
kalkanı yok ediyor yani çektiğimiz şu kalkanları yok ediyor sanıyordum da öyle değilmiş galiba. Siz biliyorsunuz, yorumlara yazar mısınız? Bir dakika, şurada da bir açıklamasında da hiçbir şey anlamadım ki.
Bu kısma bayılıyorum.
Şimdi ben ultiyle birini çeksem nasıl öldüreceğim?
Sesleri salıyorum.
Hedefi bu.
Hiç ulti kullanmamak daha mantıklı olabilir.
Siper oluşturuyorum.
Eğlence bitti.
Çok oku. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Ha şöyle. Gençleştim resmen.
Dengesizleştiriyorum.
Bir düşman kaldı.
Aha. Dost.
Tertemiz.
Neydi şimdi çocuk oyunu gibi?
Dolduruyorum.
A F K'ymış.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız. Silah var.
O Spike alan inşallah. Neyse ben B'ye kurarım dedi.
Teçhizat lazım.
Niye klasik? Ya arkadaşım. Tam bir şey alacağım. Tam tıklıyorum. Tam sol tıka basıyorum. Sol tıka basıyorum.
Yürüyün.
Başkası alıyor ya.
İleriyi tarıyorum.
Odaklanıyorum.
Gizlice bakmak yok.
Buraya kadar.
Olur mu yoksa?
Dolduruyorum.
Ve şurayı bir yere kadar.
Burası.
Spike kuruldu.
Duvar kuruldu.
Zayıflatıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldım yine bir tane.
Bir düşman kaldı.
Hadi yaparsınız oğlum.
Tek tabanca.
Helal be.
Aa, bak bu ilk defa oldu. Ah! Sizin açma kapama tuşunuz yok. Ölmemeye dikkat edin. Fazla param var, haberiniz olsun.
Hı hı.
Dolduruyorum.
Şuraya doğru ulti atsam girer mi lan bir acaba? Gerçi ben girmemesini istiyorum ya. Ben niye ulti açayım? Zaten vuram, teke tek de hiç vuramam diye düşünüyorum ama. Neyse bir deneyelim. Denemekten zarar gelmez.
Odaklanıyorum.
Ha kazanırız ha kaybederiz.
Sis atıyorum.
Gel gel.
Dengesizleştiriyorum.
Sen az evvel beni çektin değil mi?
Dikkatimi dağıtmayın.
Gel gel. Gel. Sen beni şey yapmıştın değil mi? Biliyordum da yapacak bir şey yok.
Uç bakalım. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Bariyer.
Spike bende.
Spike B'de düştü.
Huzura kavuş. Senin için.
Ah. Spike yerinde.
Yine
Gençleştim.
Bir düşman kaldı.
şey görmeme rağmen köprüde vurmak
Temizlendi.
Ellerinden gelen bu muydu?
iyi vurmuşum ya.
Anlıyorum.
Oh, direkt ense atmış ya.
Son sayı.
Hele beni yakalamayı bir denesinler. Bir şey isteyen var mı? Fazla param var, haberiniz olsun.
Hayır. Bastırın.
Fazla param var, haberiniz olsun.
Uğrayan olacak mı acaba buraya? Çok merak ediyorum.
İleri.
Biri uğrar mı acaba?
Fazla param var, haberiniz olsun.
Anladık anladık. Ama benim almak... Ama benim de param kardeşim.
Hedefi. Mermileri durduruyorum.
Bir şöyle vuralım.
Drone gönderiliyor.
Spike kuruldu.
A'da düşman var.
Bismillah ya.
Şimdi baş...
Oh beni çekmedi. Nerede lan? Bizim arkadaşlar ya bu. Nerede lan bu? Arkadaşım şeyi. Şimdi burada da. Yok burada değilmiş.
A'da düşman görüldü.
Bizim sobaymış.
Yakala.
Düşman ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Hocam. Hı? Bulamayacağım. Sen Spike kurdun mu? Phoenix iki maç önceki intikamını alır.
Kazanan alır.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Yardım gerek.
Küfür ya. Hı. Tamam, eyvallah.
Yardım gerek.
Oradan çıkarlarsa biteriz yalnız.
İşaretimle. Buraya bakıyorum.
Aa, oraya mı bakıyorsun?
Yardım.
Ne var orada? C yazan C harfli bir torba var. <laughs> Ne kadar boşum ama, ama şimdi e, düşündüm de. Neyse.
Dikkat edin.
Bir kişi eksik oldu.
İleriyi tarıyorum.
Odaklanıyorum. Siper oluşturuyorum.
Dolduruyorum.
Dengesizleştiriyorum.
Şok oku.
Allah. Ekber.
Zayıflatıyorum.
Spike C'de düştü.
Ama bir şeyleri aldım ya.
Silindi. Geliyor, kalmadı ki.
Yük kalmadı.
Gizlice bakmak yok. Spike bende. Spike yerinde. Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma be. Al. Yapma be. Gitti.
Gizlice bakmak yok.
Savunucular kazandı.
Gelelim, ne yapalım. Arkadaşlar bu arada saat şu an on ikiyi on geçiyor. Hatta şöyle göstereyim. Şurada görüyorsunuz zaten sağ altta. Sabah zaten siz bu videoyu izlediğinizde sabah bir iki gibi falandır saat. Belki daha erken veya geç de olabilir. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, yani görünmez Crosshair'la oynamak hedeflemek açısından falan biraz zor oldu. Bir de I S O'nun ultisinde özellikle teke tek de çok zor oldu benim için. Dürbün açarak e, biraz daha iyi oldu gibi ama genel olarak zordu benim için. Zaten herkes için zordur. Oynayanlara da helal olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.